Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıf kimya ve elektrik konusunda kimyasal denkleştirme tepkimelerini çözeceğiz. Bu okulumuzdaki ilk sınav sorusu olacak. Nasıl denkleştiriyoruz? Önce yük bulmamız lazım. Oksijen yükü bizim için nedir? Eksi ikidir. dört tane varsa eksi sekiz. Potasyum yükü artı birdir arkadaşlar. Çünkü bir A gruplarının yükleri her zaman artı birdir. Sonrasında burası artı, burası eksi sekiz olursa mangana ne kaldı? Artı yedi yük kaldı. iki yükler sıfırlansın. Hidroklorik asit. Burada klorun yükü eksidir. Hidrojen yükü artıdır. Buraya geldim, bir A grupta her zaman artıdır. Potasyum artı, klora kaldı eksi. Buraya geldim, klorun yükü eksidir. iki tane var. Eksi iki. Mangana kaldı? Artı iki diyebiliriz. Su, oksijen eksi iki. Hidrojen artı zaten. Klor tek başına bir tane element varsa arkadaşlar yükü sıfırdır. Şimdi burada bakacağım şey mangan dikkat ederseniz artı yediden artı ikiye ne olmuş? İndirgenmiş. Nasıl indirgenmiş arkadaşlar? beş elektron alarak indirgenmiş. İndirgenmiş. Yani ne özellik göstermiş dersiniz? Yükseltgen özellik göstermiş. Okulda bunları yazın. Çünkü hoca bunlara dikkat ediyor. Mesela klora baktım. Burası eksi. Şurada değişmemiş. Burada değişmemiş ama şurada bir değişiklik var. Gördük mü arkadaşlar? Eksiden sıfıra düşmüş. Ama dikkat ederseniz klorun burada katsayısı iki olduğu için ben bunun başını iki yazarak başlayacağım. iki yazarsam eksi ikiden sıfıra indiğini düşünerek diyeceğim ki arkadaşlar iki elektron vererek yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş. Yani ne özellik gösterir bizim için? İndirgen özellik gösterir. O zaman şimdi şunları yazalım. Diyeceğim ki e, öncelikle indirgenme yazalım. İndirgenmiş tepkime diyorum. İndirgenmiş tepkime. Tepkime. Kim var? M N artı yedi arkadaşlar. Kaça geçmiş? M N artı ikiye. Bunu yaparken kaç elektron aldı demiştik? beş elektron. O zaman şuraya arkadaşlar artı beş elektron yazıyorum ve şöyle belirtiyorum. Diğeri yükseltgenme tepkimesi. Yükseltgenme tepkimesi. Onu yazarken de şöyle yazacağım arkadaşlar. Klor iki tane var değil mi? Eksi iki dedim. Eksi ikiden nereye doğru geldi? C L ikiye kadar geldi. Burası eksi iki yükse arkadaşlar. Buranın eksi iki yük olması lazım. O zaman demek ki burada iki elektron ne yapmış? Vermiş. Zaten verdiğini söylemiştik. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Elektronları eşitleyeceğiz. Yukarıda beş var, aşağıda iki var. O zaman gidip şu kısmı arkadaşlar iki ile çarparsam on yapar. Buraya da beş ile çarparsam on yapar. Burayı iki ile çarptım. iki M N. Elektronlar on elektron oldu. Burada iki oldu. Buraya beş çarparsam on tane C L eksi olur. Buraya beş çarptım. beş tane C L oldu. Elektronlar ise on tane oldu. Elektronlar gider arkadaşlar. Hem girenler hem ürünlerde bir adam varsa göndeririz. Aşağı yazıyorum şimdi. M N iki ile kalsız iki oldu. iki ile çarptık. Demek ki iki tane potasyum E, manganatım var. Artı kloru da on ile çarptım. Yani on hidroklorik asitim oldu burası. Çektim okumu. Sağ tarafa geldim. Şu adama hiç dokunmadım. O zaman potasyum klorür olduğu gibi bırakıyorum. Artı M N artı ikinin karşısını iki ile çarptık. iki tane M N C L iki oldu. Artı klordan da beş tane C L iki oldu. Bu saatten sonra denk mi arkadaşlar? Şunun suyu unuttuk. Suyu yazalım hemen oraya. Suyumuz olduğu gibi kaldı. Artı C L'miz var. Kaç tane C L'miz var? beş tane C L'miz var. beş C L ikiyi yazdım. Bu saatten sonra yapacağım şey Maho'ya bakmak arkadaşlar. Maho der ki önce metali denkleştir. Metal. Metal kim var? Potasyum. Burada kaç var? iki var. Burada kaç var? bir var. O zaman bunun başına gider arkadaşlar. iki yazabilirim. Ve bu şekilde metalleri denkleştiririm. Başka metal mangan var. Mangan şurada arkadaşlar. iki gönderirsem iki tane mangan var burada. Burada mangandan iki tane var. Demek ki metaller eşit. Sonra ametale bakıyorum. Ametalden kastım klor. Burada tam on tane var. Burada iki. iki çarpı ikiden dört. Burada dört var. Burada iki var. Burada kaç var? on tane var değil mi? on, dört, iki kaç yaptı arkadaşlar? on altı mı? O zaman buranın on altı olması gerekir. Yani buradaki onu silip on altı yazabilirim arkadaşlar. Ve bu şekilde ametalleri denkleştirmiş oluyorum. Bakın bu sıraya dikkat edin. Bu sıraya göre yapacağız her zaman. Sonra hidrojene bakacaksınız. Hidrojen burada tam on altı tane var arkadaşlar. on altı hidrojen var. O zaman burada on altı olması lazım. O zaman buradaki suyun başına ne koymam lazım? sekiz. Suyun başına sekiz koyarsam hidrojenler eşitlenmiş olur. Sonra bakıyorum bakıyorum oksijen. Eğer oksijenim doğru denkse eğer arkadaşlar doğru çözüm demektir. Oksijene baktım. Şurada kaç? sekiz tane oksijenim var. Burada kaç oksijenim var? sekiz var. O zaman arkadaşlar soruyu doğru çözüm demektir arkadaşlar. İlk sınav sorunuz bu olacak on ikinci sınıfta. Dikkat edin. Görüşürüz.